Ne dedin az önce?
Ölümlü dünya.
Yok yok, ondan önce bir şey söyledin ya.
Ölümlü dünya.
Bir gün beni unutursun dedin.
Dedi unutursun, geçer, gezer, gezersin dedi.
Ni? He.
Gelirsin, gezersin, dolanırsın, gidersin.
Nereye gelip dolanırım?
He?
Nereye gelip dolanırım? Nereye gelir dolanırım?
Ağlarsın, sızlarsın.
He.
Anne diyor, diye, diye, diye bağırırsın.
He.
Anne yok.
Nereye gelip ba- şey ağlayacağım?
He?
Nereye geleceğim ağlayacağım?
Bilmiyorum.
He?
Bilmiyorum oraya.
Yani seni çok arayacağım.
He.
He?
He.
Çok arayacağım.
Ya ya.
Çok mu özleyeceğim?
Hı.
He?
Hı.
Ama sen oradan gelirsin, benimle iki sohbet edersin.
Orada.
Ha.
Hı.
Olur mu?
Olur.
Gelir misin?
Gelir.
Ne diyeceğim bana gelince?
Aysel, Aysel, gel, gel, gel.
Ha.
Hı.
Özledim seni.
Özledim seni. Gel.
Ha.
Kimse yok.
Ben oraya gelince mutlu olacak mısın sen?
Mutlu oluyor.
Hayır, senin gideceğin yere ben gelince mutlu mu olacağım?
Ha, mutlu oluyorsun.
Ha. El ele tutuşuruz seninle.
Ha?
Orada el ele tutuşuruz.
Ha?
He?
Evet.
Ben senin yine küçük kızın olurum.
<laughs> Öyle değil.
He? Nasıl?
Sen beni unutursun.
Niye unutayım? İnsan annesini unutur mu?
Unutur.
Sen anneni unuttun mu?
Sen annemi unutmadın ki.
Sen anneni unutmadın değil mi? Bak seksen üç yaşındasın. Ama hala anneni unutmadın değil mi?
Niye unutmadın?
He. E peki ben nasıl unutayım?
Sen unutursun.
<laughs> Hem de sen anneni hiç görmedin, hiç hatırlamıyorsun.
Ben de görmedim ki annemi.
He, ama bak unutmuyorsun. E ben seninle bak yıllardan beri elli yaşıma geliyorum. E biz beraberiz. E ben seni nasıl unutayım?
Unutursun.
Unutmamı mı istiyorsun, unutmamamı mı?
Unutuyorsun.
Seni unutayım mı, unutmayayım mı?
Unutuyorsun.
<laughs> Hayır. Sen hep hatırlanmak mı istiyorsun?
Hı.
He?
Hı.
Ben seni unutmam, merak etme. Ben senin bu videolarını açarım. Bu seni çekiyorum ya şimdi. Seni bu videolarını açarım, canlı canlı seyrederim yine. Sen onun için bana güzel şeyler bırak, güzel sözler bırak. Böyle e, hatıra kalacak güzel şeyler. Madem annem sürekli ölümden bahsediyordu arkadaşlar, konuşurken onun için birden açtım. Ben de seyrederim.
Ama bu işler belli olmaz. Ben senin videonu çekerken seyredeceğim diye belki de sen beni ziyarete gelirsin. Hayat bu. Belli mi olur kimin kime ziyaret edeceği? Bir baktın sen benim mezarıma gelirsin.
Vallahi etmiyor.
Ama bu işler böyle. Ben hatıra diye videoları biriktirirken bir bakmışsın sen gelmişsin beni görmeye.
Ne? Vallahi yetmiyor.
Belli olmuyor işte. Ya.
Bitti bitti.
Var var daha ye. Ama yeterli daha. Bugün çok yedin anne ceviz. Meyvelerini yedin, yemeğini yedin. Değil mi? Değil mi aşkım?
Dedim dedim.
İnsanın saniyesinin garantisi var mı?
Yok.
Yok işte. Onun için kimin kime üzüleceğini biz bilemeyiz. Belki de tabii belki de sen bana üzüleceksin.
Allah Allah biliyor.
Aysel, Aysel, kızım, kızım belki de sen diyeceksin.
Allah biliyor.
Tabii ya. Böyle arkadaşlar ara ara duruyor annem böyle benim suratıma bakıyor. Sen benim için çok ağla. Sen beni çok özleyeceksin. Şimdi diyor ki mesela bugünkü konusu da sen beni unutacaksın. Bugünkü konusu da o. Sen beni unutacaksın.
İnsan insan unutur mu?
Unutmaz. İnsan annesini unutur mu?
Yok.
Unutmaz. Babasını unutur mu?
Evet.
Hı?
Babayı unutuyor, anneyi unutmuyor. <laughs>
<laughs> Babayı unutuyor. Doğru söylüyorsun. Anne kadar çok aklına gelmiyor. Anne böyle düşersin bir yerden ya da böyle çok ağrı çekersin ya. Hani çok ağrıların olur, canın yanar. İnsan ne diye ağlıyor?
Anne diyor alıyor.
Değil mi? Anne diye.
Ya.
Kimse baba, baba, baba diye ağlamıyor. Herkes ah annem, ah annem, oy annem. Değil mi? Hep öyle ağlıyor. Babam bile ağrı çekerken öyle ağlardı ya. Yani herkes annesini arıyor. Kaç yaşında olursa olsun. İsterse e, yaşlansın, doksan yaşına gelsin. Ama o anne hep aranıyor. Hatta bir sokakta böyle röportaj yapmışlar anne. Böyle hani sokakta röportaj yapıyorlar ya. Ondan sonra e, mesela yaşlı insanlara da sormuşlar. Anneniz yaşasaydı, felç kalsaydı bakar mısınız? Bakar mıydınız diye. Hepsi e, annem yaşasaydı bakardım dedi. Bak onlar yaşlılar değil mi? Kendilerine bakacak halleri yok. Ama yine de öyle söylediler mesela. Yani anne cennet sizin ayaklarınızın altında. Siz garantilediniz. <laughs> Böyle arkadaşlar, annemle işte böyle biraz bazen sohbet ediyor, bazen etmiyor. Keyfine göre. Aa, ne kadar büyümüş.
<laughs>
Anne. Arkadaşlar annem bunu, hatta videomda da vardır. Annem bunu böyle budamıştı. Değil mi anne?
Hı.
Küçücük bırakmıştı. Hatta ben dedim ki anne sen onu nasıl kıydın yaptın? Şimdi bakar mısınız coşmuş resmen. Ta tepeye kadar gidiyor. Aa! Ben bunu anneler günü için almıştım. Böyle normal çiçek istememişti benden. Saksı çiçeği istemişti. Çok seviyor. O zaman aldığımda şöyle minnacık bir şeydi, şuralardaydı. Kocaman olmuş, kocaman. Annemin ellerinde ne var bilmiyorum. Annem çiçeğe dokunduğu zaman, kuru çiçeğe dokunsa onu böyle yemyeşil yapıyor.
E sen ben bana bir şey oldu, götür onu.
Vallahi. Ne?
Götür onu.
Annem arkadaşlar, annem bugün sürekli ölümü konuşuyor. Ee, götüreyim.
Götür.
Ee, tamam, istiyorsan götürürüm. Ama ee, belki bu o kadar şey yapmaz anne. Belki sen daha uzun yıllar yaşayacaksın.
Bilmiyorum, Allah biliyor.
Evet, belki uzun yıllar yaşayacaksın ama bak bunu kesmiştim, bu böyle duruyor. Bu da upuzundu arkadaşlar.
O da büyüdü, o da büyüdü.
Büyüdü mü?
O da büyüdü.
Ama bak şu tepelerini kestin ya.
Kesin yine boyut şu veriyor.
Yani bu, bu o kadar değil. Şu büyümüş. Bunlar bayağı büyümüş. Bu ne, ne bu şey çiçeği?
Ha?
Bu ne çiçeği?
Bu kendi kendine çıkmış.
Ha, bilmiyorsun ne olduğunu.
Onu bilmiyor.
Ha.
O şeyde getirdi. Fatma'da.
Şeyden, ta Pendik'ten.
He.
O çiçek mi bu?
Oo, vallahi.
Şaka yapıyorsun anne. Aa, kocaman olmuş. Küçücük bir fideydi böyle minik.
He, minicik.
Vallahi diyorum ya arkadaşlar, elinde bir şey var ya. Vallahi bir şey var. Yani bendeki çiçekler hiç böyle coşmuyorlar. Küçücüktü bu, minnacık bir, minnacıktı böyle. Değil mi? Ellerinde ne var? Bakayım ellerine. Aç bakayım ellerini. Ne var bu ellerinde senin?
Bir şey yok yok.
Ama çiçeklere dokununca yeşertiyorsun.
E, şey.
Dokunduğun şeyi yeşertiyorsun. Bir şey var senin ellerinde. He?
Vallahi bir şey yok.
<laughs> Eserine bakıyor şimdi, kocaman olmuş. <laughs> Seni yerim Nuriş. Seni yerim aşkım. Allah güzel ömürler versin herkese.
Evet.
Değil mi? Hepimize güzel ömürler versin. Sağlıklı, sıhhatli.